Merhaba arkadaşlar, ben Cem Berkay. Bugün sizlerle birlikte hayatınızı karartacak ya da ne bileyim en sonuna ama böyle buz gibi buz böyle, yani bildiğiniz buz değil, böyle Kuzey Kutbu, Alaska falan arkadaşlar, öyle buz gibi size espri yapacağım, espriler yapacağım. İçine 2-3 tane komik şeyler var, olabilir yani. Bakalım göreceğiz. İlk esprimize başlıyoruz. Dün gece düştüm, bugün gerçek. Başarısız yani. Çok kötü abi, bu ne ya? Dün gece düştüm, bugün gerçek. Çok yani iğrenç bir şey bu. Harbiden iğrenç bir şey bu ya. Bakın arkadaşlar, şimdi geldi. Bu güzelmiş. Elma neden diskoya gider? Kurtlarını dökmek için. Bak bu güzelmiş arkadaşlar. Bunu sevdim. Elma neden diskoya gider? Kurtlarını dökmek için. Güzel. Hiç terlemem devlet memuruna ne denir? Noter. Böyle şey mi olur ya? Hiç terlemeyen devlet memuruna ne denir? Noter. Yani bunu anlayamadım. Anlayan varsa da yani yorumlara yazabilir. Hiçbir şey anlamadım çünkü devlet memuruna falan. Noter çok alakasız bir şey. Ders boş mu? Hayır, Arçelik. Bakın arkadaşlar bu güzel. Ders boş mu? Arçelik. Bu güzelmiş. Beyaz eşyadan gitmişler. Helal olsun. Hakan Şükür maçta sakatlanırsa onu taşıyan ne denir? Hakan taşıyan. Yani iğrenç bir şey abi buna yani. Sizin için gittiğim en iğrenci buldum ben şu an hatta. Yani o kadar iğrenç ki ben şu videoyu kapatmak istiyorum hatta erkenden hemen. Şimdi kapatmak istiyorum ben bu videoyu. Fransız ihtilal neye karşı çıkmıştır? Sabaha karşı. Bak. Bak. Çok özür dilerim. Arkadaşlar bu komikmiş gerçekten. Fransız ihtilal neye karşı çıkmış? Sabaha karşı. Vay anasını. İlginç. En acı on nedir? Biberon. Biber 10. En acı ondan nedir biber? Bak arkadaşlar bu güzelmiş. En acı biberin ne denir? Biberon. Güzel. Oh sevgilinle ne? Bir dakika. Ha. Oh sevgilin gelmiş gözün aydın. Kulaklarına Manisa. Bak. Bak. Bu yani Allah fikir versin arkadaşlar bunu yazana. Ben şunu okuyorum artık kendimden bile iğrendim. Tabi arkadaşlar bunları şaka olarak diyorum. Üstünüze alınmayın. Buraya hemen video falan kapatmayın. Aboneniz devam etsin. Lütfen. Teşekkür ederim. Bunlar espri anlamında yapıyorum. Nerede kalmıştık? Evet.
En çok hangi ilimizde araba var? Kars. Bakın Kars. İngilizce'de Cars. Bilmeyen için söyleyeyim, kusura bakmayın arkadaşlar. İngilizce'de Cars demek araba demek arkadaşlar. En çok hangi ilimizde araba vardır? Kars. Yani güzelmiş. Yani İngilizce şeyler için güzel. Adam 50 bin bulmuş. Aramış durmuş, ayakta bin bulamamış. Bak. Adam aramış durmuş, 50 bini bulmuş. Ayakta bini bulamamış. 50 bini bulmuş. Ayakta bini yok. <laughs> Bu da güzelmiş. Anlatırken gülesim geliyor arkadaşlar. Neyse devam edelim hemen. Aa, çok fiyakalı elbise almışsın. Benimki de V yakalı. Bu da güzel bak. Çok fiyakalı bir elbise almışım. Mesela benimki örnek olarak vereceğim. Çok fiyakalı. Benimki V yakalı. İşte Türk insanının şeyi bu. Ne derim, espri şey bu. Ama çok soğuk espri de çok güzel yapıyorlar. Gerçekten tebrik ediyorum şu an. Öğretmen öğrencilerini dinleyin demiş. Öğrenciler din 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 demiş. Vay anasını. İlginç. Yıkanan tona ne denir? Hadi bunu siz bilin. Biraz bekliyorum. Yıkanan tona ne denir? Daha denen ton diyesim geldi ha. Yıkanan tona ne denir? Washington denir. Arkadaşlar bu videomuz da bitti. Hemen şöyle esprimizi göstereyim size. Görüşmek üzere diyorum. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim hepinize. Bazı arkadaşlar dikkatte bulundu. Çok arkadaşlar diyormuşum. Sandalye gözüküyormuş. Efendime söyleyeyim çok uzatıyormuşum videoları ama video uzatmak güzel. Sizi daha çok bilgilendirmek istiyorum. Bugünlük videomuz da bu kadar arkadaşlar. Yarın yeni bir ne diyelim? Yarın ne videosu olsun? Yarın da en komik şeyler hakkında videomuz var arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ha, bu arada bir mesajım var. Çok küçük bir mesajım var. Alemi diyorum yine. Benim video çekmemi istemiyorum arkadaşlar. Niye istemiyorsunuz ya benim video çekmemi? Ben zevk alıyorum bunlardan. Lütfen karşı çıkmayın ya. Herkesin insan hakkı var ya. Lütfen ya. Böyle şey olur mu ya? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi günler diyorum. Bay bay. Sevgili sağlıkla kalın. Hepinizi sevgi saygıyla anıyorum. Tekrar söylüyorum, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.